Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Lord Seo. Bugün sizlerle BS_HİKAYE ile Basketbol Arena'da VS atacağız arkadaşlar. Hadi selam.
Selam.
Bak benim iki süper gücüm var ha, senin de.
Benim de.
Ama benim daha yüksek. Ben bu oyunda senden biraz daha proyum çünkü biraz önce oynadım. Akşam Ali oyunu az önce yükledi. Oha Ali, iyi taktikler yapıyorsun ama ha.
Leon.
Benim için yemez. Ben onu yemem. Şöyle don. Onu da Leon'dan çalmışlar. Oo Ali, ne yapıyorsun? Ha, atamadı. Çok büyük şans benim için.
Aa, sen karıyı almışsın.
Aynen şu an kalıyor. Gel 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 gel. Şöyle atalım. Şöyle ve gol.
Gol değil, basket.
Basket işte. Gol demesim geliyor arkadaşlar. Futbol oyunlarına alışayım ya. Of Ali, iyi attın ha. Bak aynısı.
Geçimseme lan beni.
Hayır, iyi attın diyorum. Oyuna daha yeni başladın ya. O yüzden böyle atmak zordur Ali. Basket. Arkadaşlar. Basketbol Arena sponsorumuzdur. Neyse. Şöyle. Oha, enerjim düşüktü, nasıl o kadar attım? Değil mi? Hayır, blok golü geliyor daha değil mi? Dur dur. Dur. Şöyle geri, sen de geri git oğlum öyle. Benim yaptığımı yap. Geri git arkadaşlar. Arkadaşlar. Şöyle. Oha, hayır. Hayır, yemem. Yemeyeceğim. Yemeyeceğim. Yemeyeceğim ki. Geri git mesela. Basket be. Hayır. Hayır. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet evet evet, hadi hadi. Ah be, attı. Şöyle. Maç bitti. Tekrar atalım mı maç?
Dur.
Tekrar atalım mı?
Benim şarjım 5, o yüzden atmıyorum bence.
Bir tane daha maç ya.
Oğlum şarjım hatta daha da az oğlum. 4.
Bir maç daha atardık ya. Bir şey olmaz ki. Arkadaşlar Ali, ben Royal'e gelemem. Şarjım az dedi arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, bildiğin gibi basketbol en önemli şeylerden biri de zamanlamaya yazıyorum.
Hayır.
<sighs> Ya arkadaşlar ya, bunlar şerefsizlik yapıyor arkadaşlar. Zamanı hızlandırmaya hazır ol falan diyor da şey arkadaşlar ya bunlar. Para para, money money money. Arkadaşlar bunlar böyle para kazanıyor. Yükseltelim seni. Arkadaşlar bu adam şey arkadaşlar, Keko. Neyse biz Ali'siz bir maç girelim. Ali'siz. Yapayalnız. Bu arada arkadaşlar kutu açıyorum. Arkadaşlar kutu yok, şu an kutu açmıyorum.
Leon gelsin. Destansı sandım.
Şu an kutu açmıyorum. Daha çok var.
Şimdi takalım. Şunu nasıl değiştiriyoruz Arda?
Neyi nasıl değiştiriyoruz?
Bu.
Biliyor musun? O değiştirilmiyor.
Sen nasıl bu?
O sana değiştir, o sana soracak. Şunu değiştirmek ister misin diye. Sen de soracaksın. Onun için maç girmen lazım.
Oy, başmıyorum öyle.
Karşıma görmez olayım.
Şarjım az ama yine de oynuyorum. Ne kadar da iyi bir insanım ama.
Ben oynasaydım işte. Ben oynasaydım.
Hayır, dostluk maçı ama o.
Ha, doğru ama.
Arkadaşlar şike yaptım.
Vay. Değiştir oyna.
Ya of, smaç bastı. Ben de atarım kardeşim o golü. Ben de atarım arkadaşlar. Bu arada bu Ali değil. Farklı biri. Uf ya gol giriyordu. Şöyle patch, smaç, crunch, garanç, branch, French, ranch, crunch arkadaşlar hile yaptı.
Basit olan.
Gel şuraya. Şöyle pat pat pat. Bay bay. Ay oy oy. Hadi bay bay. Oh, koydu koydu. Üçlük mü? Üçlük saydı. Yakışır. Oha, adam IQ üçlük çıktı. Adam IQ.
IQ basıyor ki.
Pat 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 pat. Basket. Smaç blok yapmaya çalıştım. Şöyle.
Boom.
Mükemmel. Blok. Uff. Arkadaşlar. Topu havada tuttum. Mükemmel bir gol attım. Gel. Gel gel. Üçlük atmak için yaptım, tamam. Şimdi başını harcadı. Oha. Çok iyi, çok iyiyiz. Heyecanlı bir maç geçiyor şu anda, ciddi söyleyeyim. Adam bir tane smaç atsa, block smaç atsa, üçlük atsa eşitleniyor durum. Adam bir iki ikilik atsa durum eşitleniyor. Şu an durum eşitlendi arkadaşlar. Değil mi? Hadi. Hadi. Tamam. Hadi hadi. Üçlük atacak adam. Üçlük üçlük. Üçlük hissediyorum ha. Hadi, evet. Üçlük üçlük. Hadi. Uf, gol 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 gol. Son anda yendik arkadaşlar. Zor bir maçtı ama. Neyse arkadaşlar. Daha çok basket var videosu için 10 like. Çok like istemeyeceğim ama siz like atın işte.
Yes.
Kafanıza göre takılın arkadaşlar. Ben kutu açsana.
Yes. Olabilir.
Arkadaşlar Ali kutu açıyor.
Çok heyecanlı.
Kutu açılımı. Mucize arıyoruz.
Mucize arıyoruz.
O kutu bir şey çıkmaz ki.
Aa Leon.
Sıradan kutu o kutu. Mega kutu gözüküyor değil mi?
Tam görünmez geldi.
Mega kutu gözüküyor değil mi? Aa, görünmezliği mi aldın?
Var zaten.
Ha, artı bir o da iyi. Sen gel şuraya. Gel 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 şöyle pa pa pa. Bunlar heyecanlı maçlar. Evet şu anda şöyle görünmez olalım. Görünmezlik boşuna gitti ama. Ama hayır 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 hayır. Uf, bunlar pro arkadaşlar, bunlar pro. Arkadaşlar bunlar aşırı pro şu anda. Dünyanın en pro adamıyla vs atıyorum. Arkadaşlar bu arada sponsorumuz olan bahsedeyim. Bu arada teşekkür ederim. Yes. Yes hadi. Hayır. Hadi. Hadi hayır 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 hayır. Yes yes yes. No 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 no.
Hadi basket. Hadi. Hadi oğlum, zıplamak bile güç istiyor ya. Benim şu oyuncu niye burada rahatlamıyor ya? Arkadaşlar enerji sıkıntımız var. Şöyle böyle gol atacağız arkadaşlar. Böyle. Biz de böyle gol atarız ya. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle. Ya ama sen var ya tam bir hileci psikopatsın biliyorsun ha. Ya sen tam bir psikopatsın. Hayır, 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 hayır. Ooh, amazing man. Babamız best, best. Hiçbir. Neyse kaybettik arkadaşlar ama iyi bir maç oldu. Aha güleceğim adamı. Baksana gülüyor.
Hı.
Neyse arkadaşlar hile yaptı adam. O yüzden gülüyorum yani. Videomuzun sonuna geldik.
Destansı sandık var.
Ah Ali. Güç sandığı açıyorum Ali. Ali. Bu çok iyi bir sandık. Oo.
Güçlerden veriyor sadece. Bu zaman bir tane daha veriyor. Sıradan kutu.
Kontak kartı. Ne olduğunu bilmiyorum ama güzel bir şey benziyor. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Son 20 saniye konuşacağım. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Daha çok basketbol arena videosu istiyorsanız 10 like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar birine seslenmek istiyorum. Kime sesleneceğimi bilmiyorum. Mahmut buraya kadar izliyorsan yorumlara bruh yaz. İzlemiyorsan da bruh yaz. Hadi hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Sizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.